Adam öldü. Adam öldü. Adam öldü.
Ne oluyor lan? He? Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Kimsiniz siz? Neredeyim ben?
Türk istihbaratının elinde.
Türk istihbaratı mı? Bunu asla bulamayacaksınız.
Adam öldü.
Uzay, kahve alacağım, ister misin? Uzay, komşu komşu.
Acaba ayakkabılarını çıkarsanız mı ya? Yani kim küvete ayakkabıyla girer ki?
İntihar edecek adam onu mu düşünür?
Bilmem, bana saçma geldi. İntihar mektubu da yazacağız mı?
Ya dayı, bu kızın şu rahatlığı beni hasta ediyor.
Serdar, çok şükür iyisin. Çok şükür bulduk seni.
Arkadaşlar ben sevdim. Adam net.
Adam işi biliyor ama biraz dağınık.
Ebru'nun mu?
Evet.
Doktorun bilgisayarına girmiş.
Hasta hakları ihlali. Kapat şunu.
Uzay kardeş.
Hakkı dayı.
Ne yapıyorsun?
Ceren'in telefonundan çektiklerimin hepsini panoya astım. Bir ipucu arıyorum. Sen bir şey görüyor musun?
Ben böyle fotoğraflardan falan bir şeyi anlamak için yaşlandım galiba.
Bazen Milli İstihbarat'ta değil de Teşkilat-ı Mahsusa'da çalışıyormuş gibi konuşuyorsun.
Adı ne olursa olsun. Maksat devlet hizmet. Unutma. Devletin varlığı mahiyetinden önce gelir. Bunu da sen anlamadın.
Üzgün olduğumu söylemek için geldim.
Tamam.
Tamam mı?
Ne diyeyim, söyledin işte.
Söyle yağmur çamur.